İyi fikirleri biriktirmeyi seviyorum. Bir keçe bloğunda görmüştüm. Şal yumuşatıcı eklenmiş suda bekletilirse daha yumuşak bir dokuya sahip olur diyordu. Ben de öyle yaptım. Son yaptığım şal istediğimden daha kalın oldu. Duruşunu birazcık daha yumuşatmak için böyle bir yöntem denedim. Size de öneriyorum. Çok memnun kaldım. Duruladıktan sonra bir havlunun arasında bir süre bekletmek ütülemeden önce iyi bir yöntem. Daha sonra bol buharlı ütüde şalımı ütüledim. Öncesine göre oldukça esnek, oldukça yumuşak bir şal oldu. Bu yöntemi mutlaka deneyin. Mis gibi hanım eli koktu şalım ayrıca ve e, keçe şalı ütülerken, hani yünlü kumaşları ütülerken çıkan garip bir koku olur. O da bu yöntemle ortadan kalkmış oluyor. Çok yumuşak şallar elde etmek istiyorsak bunun yolu nano felting yönteminden geçer. Yani yünün ipekle buluşması. İnşallah bir sonraki videoda bununla ilgili güzel bir şal çalışması yapmayı planlıyorum. Denemekten korkmayın. Olumsuz yorumlar sahibine aittir. O yüzden siz yolunuza bakın, ben yoluma bakayım. Yapabildiklerimizi zaten görüyoruz. Oysa yapamadıklarımız ileride yapacaklarımızın işaretidir. Asla vazgeçmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum.